Hazreti Muhammed Mustafa'ya ve onun Kur'an'ına, sünnetine laf uzatmaya kimsenin hakkı yok. Laf uzatan birileri varsa benim de senin kadar peygamberimi koruma hakkım var. Ben de bu hakkımı kullanıyorum. Biz İslam'ın bekçileriyiz hepimiz. Hepimiz. Kadınıyla erkeğiyle. Allah bizi bu yoldan ayırmasın. Allah bizi imanla ölenlerden eylesin. Allah bizi İslam'la şereflendirmiş, bu şerefi sonuna kadar göğsümüzde, başımızın üstünde taşıyanlardan eylesin. Kim çıkıp da benim peygamberimin dinine, asr-ı saadet diye tabirlediğim bir güne orta çağ derse benim iki elim onun yakasındadır. Efendim ne olursa ne olur, ne olursa olur, azdan az, çoktan çok gider.